Şimdi soru cevap yapacağım. Soru cevapta arayarak sorularınızı soracaksınız WhatsApp'tan. Ee, bakalım benle çalıştıkta neler yaşadınız? Hayatınızda neler değişti? Ne mucizeler yaşadık onu anlatmanızı istiyorum ama arayarak. WhatsApp'tan arayarak olacak. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Siz diğer kanalda yok muydunuz? Orada burç yorumları yaptım. Bir daha buradan açtım. Merhabalar. Hoş bir. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Programı elinden aldılar.
Hı hı. Evet, WhatsApp'tan arayacaksınız. Bir soru bir cevap arkadaşlar. Bir soru bir cevap. Tamam mı? Ama sesli konuşacağız. Sesiniz duyulacak. Ama böyle kendinizi ifade ede ede konuşmanızı istiyorum. Bir soru bir cevap olacak. Merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız Mayer'im?
Şükürler olsun. Siz nasılsınız? Nasıl gidiyor? Nasıl bir zaferler kazandık beraber?
Bizler de iyiyiz.
İnşallah daha güzel zaferlerimiz olacak. Önce güzellikleri anlat, sonra soruna geç.
İnşallah hocam. Hocam ben senden tanışmadan önce çok negatiflerle maruz kalıyordum. Ve beni alt ediyorlardı. Hastalanıyordum, uyuyakalıyordum, ağırlık vuruyordu. Hep kendimi kötü hissediyordum. Eşimle sürekli birbirimizi yiyorduk. Ama şu anda çok şükür bunları alt ettik. Ama zamanla oluyor, inançla oluyor, sabırla oluyor, bir anda olmuyor. Bunları yapabilirlerse her zaman kazanacaklarına inanmaları gerekiyor. Ama zamanla, sabırla ve başkalarına gitmeden yapacaklar hocam. Enerjileri karıştırmayacaklar. Ben sizi tanıdığımdan başka e, e, hocaya gitmedim.
Evet.
Çünkü neden? Ha, yirmi iki yılım hocalarda geçti. Paralarım hep onların yoluna gitti. Ama çaresini bulabildim mi de yok.
Hı hı.
Ama sizinle son üç yıldır tanışalı, yani mucize gibi inandığımız için de Allah bize yardım etti. Çok şükür.
Şükürler olsun. Daha da güzel şeyler olacak. Buyur canım.
Evet, zamanla hocam.
Sorun İnşallah. Sorunu sor. Buyur canım.
Hocam ben sadece şu anda ileriye dönük nasıl gidiyor, nasıl olacak bilmiyorum. Siz ona bakın.
Tamam. Şimdi bir adamdan para geliyor sana. Bu eşin değil, başka bir adam. Miras olabilir, herhangi bir beklemediğin güzel bir para olabilir ama hüddan parası da olabilir. Yüksek bir para. Bu senin hayatında tam Mayıs ayının içinde, tamamen Mayıs ayının içine kadar olacak. Bu.
Bizim miras işimiz var hocam. Onu bekliyoruz.
Oo, valla.
Bir türlü sonuçlanmadı.
Ay çok şükür.
Evet.
Evet, miras işin olacak.
Biz de dua ediyoruz ki bir an önce sonuçlansın. Sizden aldığımız şeylerle, materyallerle de çok dua ediyoruz.
Evet. Ben bilmiyordum sizin mirasınız var.
Ablam da ediyor, ben de ediyorum.
Bak dediğim gibi miras işinizde çok güzel şeyler olacak.
Yok, siz bilmiyorsunuz.
Çok mutlu olacaksınız.
İnşallah.
Çok güzel hayırlar yapacaksın. Hayırlar yapacağını görüyorum.
Evet, hayır yapacağım hocam. Söz vermiştim size de zaten. Daha önce de söz verdim.
Ama şu an yakınında birinin e, nefesini görüyorum, üzüntüsünü görüyorum.
Yaptım.
Kiminle küssense barışmaya çalış veya sana adım atarsa gönlünü almaya çalış.
Hocam biz e, şöyle mirastan dolayı annemle küsüz. Çünkü annem vermek istemiyordu mirası.
Ha. Tamam, o zaman sen benimle iletişime geç, benden dua isteyeceksin. Annenle olan arandaki soğukluğu kaldıran bir esma vereceğim. Tamam mı?
Tamam hocam, teşekkürler.
Oradan o e, noktanı çözeceğiz. İyi ki konuştuk. Bak gördün mü?
Çok teşekkür ederim.
Aklımıza gelmeyen bir şeyi çözeceğiz bugün.
Sağ olun hocam.
Bana yazmayı unutma.
Evet hocam, Allah razı olsun.
İnşallah.
Çok sağ olun. Sizden Allah razı olsun hocam. Çok faydanızı gördüm. Allah inanıp da böyle sabırla bekleyen bütün herkese yardım etsin.
Amin. Amin inşallah.
Sizi seviyorum.
Amin.
Hayırlı kandiller diliyorum. Öptüm hocam sizi.
Teşekkürler canım, ben de seni. Ay çok mutlu oldum. İyi ki konuştum. Gördünüz mü? Konuşmasaydım nereden bileceydik? Miras var ve acil yardım lazım. Hı? Şimdi ben akşam ona güzel bir esma vereceğim. Annesiyle arası düzelsin inşallah. Evet arkadaşlar, arayın bak, hayatınızda püf noktaları sorun bana. Püf noktaları sorun. Ben de size cevap vereceğim. Benimle çalışanlar hayatında olan güzellikleri anlatsın. Evet. Eğer sorunuz varsa buyurun arayın arkadaşlar. Benimle çalışanlar nasıl bir çalışma yaptık, ne bu çalışmalardan ne fayda gördünüz söylemeniz lazım. Ondan sonra sorunuzu alacağım. Çok yoğun bir şeydeyiz.
Ay telefon o kadar üstü arama geldi ki. Ay. Alo.
İyi günler. Merhaba hocam. Nasılsınız?
Merhaba merhaba, ben iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim hocam.
Şükürler olsun. Danışanlardansın. Buyur. Nasıl bir hayatınızda değişim oldu? Biraz anlat.
Öncelikle hocam e, hayatımda sizin arınmalarınızı, geliştirmelerinizi yapıyorum.
Hı hı.
Güzel gelişmeler oluyor.
Hı hı.
E, bildiğiniz gibi ve arkadaşlarım da bildiği gibi kanalım var. Oralarda, oralarda paylaşıyorum. Sizin şeylerinizi paylaşıyorum.
Hı hı. İyi yapıyorsun. Evet.
Evet.
Kendini e, gelişletiyorsun. Daha da bilgili olmaya çalışıyorsun.
Evet. Evet.
Şükürler olsun.
E, bakım yapmaya başladım. İşlem yapmaya başladım. Tabii herkese değil, sınırlı sınırlı.
Oy maşallah. Evet, evet, evet. Evet, şimdi sorun varsa buyur sor.
Bak, hocam benim sorum şu an ben bir kozmetik ve temizlik yerinde çalışıyorum.
Hı hı. Evet, buyur.
Ben, ben buradan çıkmayı düşünüyorum. Bir çocuk var sürekli bana sıkıntı veriyor.
Neden çıkıyorsun ki? Çıkma. Güzel bir bereket kapısı o. Sıkıntı veriyorsa şifalandır onun gönlünü. Gözü gönlü götürmüyor çünkü başarılı bir çocuksun.
Evet.
Enerjin çok yüksekti. Başarılı iş yapacaksın diye o da şeytanı oradan sana saldırıyor. Hayır. Çıkmak değil, senin işin şifalandırmaktır. Onun gönlünü şifalandır, oradan çıkma. Çünkü para kapısıdır.
Hocam e, annesi, çocuk ve orada çalışan kişiler böyle üç bir yandan benim üzerime doğru geliyorlar.
Yok, şimdi sen ne yapacaksın? Şifacı olduğun için bu şekilde sana insanlar da gelecek.
Evet.
Sen eee, yaşaman lazım ki böyle sıkıntısı olanlarla baş etmen lazım. O yüzden de onları şifalandırmak için bir hafta uğraş. Baktın ki yok adam olacak değiller, o zaman çıkarsın. Şu an çıkmayı tavsiye etmiyorum.
Tamam.
Tamam mı?
Bir de hocam şunu sorabilir miyim?
Hı hı, buyur.
E, benim için burası iyi mi yoksa başka yerlere baka, bakmalı mıyım?
Şu an iyi. Şu an iyi. Bir haftalık bir çalışmadan sonra karar ver.
Okey. Tamam.
Tamam canım, tamam.
Teşekkür.
Rica ederim. Alo.
Merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Şükürler olsun. Buyur. Nasıl bir çalışma içindesin? Ne, sorun nedir? Diyeceklerini buyur sor.
Abla ben eşim ımm, bir eee, üç hafta önce çok kötü bir kavga ettik. Her şey iyi gidiyordu ama birdenbire şey yapmaya başladı, kavga etmeye başladı, başka şeyleri bahane ederek telefonla konuştu.
Hı hı. Arabası var mı eşinin?
Evet, var.
Arabasına muska koyulmuş, onu bulmaya çalış. Ya yağ iziydi ya muskada, arabasıyla alakası var. O arabaya bir şey girdi, ondan sonra sizin aranızda sıkıntılar yarandı.
Oranı, oranı bir bak.
Hımm.
Eğer bir şey bulursan WhatsApp'tan bana at. O yüzden sana karşı sinirli. Onun içine şeytan kaçmış o gün.
Hımm, anladım. Tamam.
Tamam mı?
Teşekkür ederim ablacığım.
Rica edelim. Bana haber ver.
Çok sağ ol.
Sağ ol canım, sağ ol.
Tamam. Hı hı, tamam.
Çok çok fazla, çok fazla aramalar var. Çok fazla. Evet, aramalar üst üste biriktiği için. Ay çok üst üste arıyorsunuz. Bir durun, görüyorum sizi. Ben döneceğim. Bir bekleyin lütfen. Gördüm numaranızı. Ben döneceğim size. Alo.
Hocam,
Merhaba, nasılsın?
teşekkür ederim hocam. Siz nasılsınız?
Ben nasıl olayım? Deli gibi çalışıyorum. Sen anlat bakalım. Sen nasılsın?
Allah kuvvet versin. Ben de iyiyim hocam.
Amin.
Ben de hem iş yerimde deli gibi çalışıyorum hem de sizin çalışmalarınıza böyle süratle devam ediyorum.
Evet. Benle çalış.
İkisini iki yerden.
Maşallah. Benle çalışalı nasıl yol kat ettin? Biraz onu anlat. İki, iki dakikalık.
Hocam ben ben o kadar güzel yol kat ettim ki hocam. Önce çok özgüven. Önce bir güvensizliğim vardı.
Hı hı.
Belki de yaşadıklarımdan dolayıydı. Onlar şu anda kökten bittiği için artık ne nefret duyuyorum ne kin duyuyorum.
Hı hı. Hı hı.
Böyle nötrüm hocam. Nötr oldum yani.
Evet. Evet.
Ama şimdi ne yapıyorum? Şimdi relax. Şimdi siz, sizle beraber bugüne kadar yaşadığım işlerimde olsun, çocuklarımda olsun, yani kendimle alakalı olsun.
Maşallah. Maşallah. Maşallah.
Sizle bir sürü yol kat ettim. Bugün ne oldu biliyor musunuz hocam? Bu da benim için bir mucize.
Hı hı.
İş yerinden saat üçte servise bindim.
Hı hı.
Ee, evimin yakın bir yerinde indim ki sağlık ocağına gideceğim ki babama ilaç yazdıracağım. Bacağında yara var çünkü.
Hı hı.
Gittim sağlık ocağına ama servisten indim, benim sol bacağımda e, kalçamdan ayak parmağımın ucuna kadar böyle bir ağırlık, taş bağlanmış, beni yürütmüyor.
Hı hı.
Bu bayağıdır var hocam. Üç aydır var. Belki de dört aydır oldu.
Hı hı.
Hocam gidiyorum, artık dayanamaz bir hale geldim. Dedim ki hani ya bir taksi çevireyim ya da artık dedim hani bir dolmuşa bineyim gideyim. Hani yakın yürüme mesafesinde.
Hı hı.
Hocam giderken ya Ali ya Hızır, Mayer hocam beni duy diye bu şekilde sağlık ocağına varmama beş dakika kaldı. Bunu söyleye söyleye gidiyorum. Ya Ali ya Hızır, Mayer hocam duy sesimi diye. O kadar artık gözümden yaş geldi ağrıdan.
Ay canım benim.
Hocam ben ben beş dakika vardı yolum, yani eczaneye varmaya, sağlık ocağına. Hocam bacağımda bir rahatlama oldu.
Ay maşallah.
Bacağımdan hocam o ağrı gitti. Hani var çok hafif ama beni rahatsız edici değildi.
Maşallah. Hı hı.
Yani sol bacağım kalçamla beraber artık özellikle ayak bileğim beni yürütmüyor.
Senin belinde olabilsin şey var, fıtık var.
Sen o fıtığa baktırdın mı?
Hiç yok hocam hiç.
Boyun bel fıtığı var mı? Belinde fıtık görüyorum. Sen bir fıtığa baktır. Eğer fıtık çıkmazsa ben şifalandıracağım. Ya fıtık da olsa ben şifalandıracağım. Fark etmez. Sen ona bir baktır.
Tamam hocam.
Hı hı.
Ama ben senin ismini gidene kadar çağırdım hocam.
Ay maşallah.
Gidene kadar çağırdım sağlık ocağına. Hocam lütfen duy beni. Artık daha gözümden yaş akıta akıta gidiyorum. Hocam lütfen duy sesimi diye.
Ay ma.
Mayer hocam duy sesimi diye. Canım o kadar acıdı ki artık böyle böyle çağırıyorum. Ya Ali, ya Hızır, ya Mayer hocam diye. Beni duy diye böyle. Nasıl içim ürperdi.
Hı.
Hocam bacağıma bir hafiflik geldi.
Ay maşallah.
Hocam öyle bir rahatladı, öyle bir rahatladı.
Ay maşallah.
Nasıl doktora gittim, ilacı yazdırdım, eczaneye girdim, beş dakika kendimi kontrol etmeye başladım.
Ay maşallah. Ha.
Acaba gerçekten ağrıyor mu, devam ediyor mu? Ama çok minnacık bir hafif bir şey kaldı. Ama hocam inanamazdım, bu benim için müthiş bir mucizeydi.
Maşallah.
Yani o anlık bir şey, canımın acısından yani o nasıl aklıma geldi, nasıl böyle bir şey yaptım.
Çok iyi yaptın.
Ama sürekli aklımda olduğun için bir de biz, ben sizin videolarınızda, e, sürekli uyuyorum.
Ay maşallah.
Sürekli o şekilde uyuyorum.
Evet.
Evet, daha önce de söylemiştim. Bak kaç yıl olacak? Beş yıl olacak hocam ben sizi tanıyalı.
Ay maşallah.
Ben hep, evet beş yıl olacak çünkü benim hastalığımla beraber tanıdım ben. O beşinci senemiz bizim.
Evet. Ay maşallah.
Hocam daha bunun, bunun gibi evet yani ilmim desen, ilmim evet yapıyorum. Mühürümle beraber mühürlüyorum.
Hı hı.
Şimdi tabii dolunay olduğu için ay tutulması.
Dolunay'da hatırlat bana, e, Dolunay'da mühürle çalışma vereceğim. Negatifleri mühürleyip yok etme.
Tamam hocam.
Tamam mı? Ama hatırlat bana.
Tamam. Tamam hocam. Tamam. Ben derslerimi de çok merak ediyorum. Hocam ben çok meraklıyım. Böyle niye bu kadar sabırsızım bir de onu anlamıyorum.
<chuckles>
Niye bu kadar meraklıyım? Niye bu kadar heyecan yapıyorum?
Maşallah, maşallah.
İnan hocam var ya bak kendim bazen hiç anlamdıram, anlamlandıramıyorum. Nasıl heyecan duyuyorum. Siz bir şey attığınız zaman iş yerindeyim mesela molaya çıktığımızda çünkü altta bizim telefon çekmiyor.
Hı hı.
Biz zemin altında çalıştığımız için. Tabii şimdi orada da böyle bir çekemeyenler var. Bizim benim böyle herkes şeyi söylüyor.
Hı hı.
Senin diyor enerjin ne kadar yüksek diyor. Bunu fark ediyorlar artık hocam. Yani bunu bana hep söylüyorlar.
Ee, evet.
Senin enerjin ne kadar yüksek diyor. Biz diyor senin yanına geldiğimiz zaman diyor bize bir şey oluyor diyor.
Ay maşallah.
Evet böyle söylüyorlar artık şey gibi. Ve bu tabii sizden kaynaklı olan bir şey yani.
Çok şükür, çok şükür.
Çünkü o günkü yaptığınız çalışma muhteşem ötesi bir şeydi.
Evet.
Bugün ben üçüncü günüdür dinledim.
Hı.
Ee, tabii dilekte bulunuyorum. Hocam ben böyle içimden o gün çok kötü oldum ben böyle bildiğiniz ishal oldum hocam, sancıyla uyandım. Midem ağrıdı. Kendimi zor attım.
Hı hı. Bedenindeki negatifler çıkmış.
Dedim ya Rabbim.
Hocam inanam inanamadım.
Şükürler olsun.
Gerçekten inan hiçbir şeyim yoktu ama. Bu da bir muc- mucize çünkü. O enerjiyi nasıl hissettim? Hissettirene Ya Rabbim kurban olayım, şükürler olsun.
Şükürler olsun.
Sizin ilminize Ya Rabbim hep diyorum şükürler olsun. Allah'ım nazardan saklasın.
Çok şükür, çok şükür.
Bu mucize bir şey. Hocam siz kendiniz mucizesiniz zaten.
Canım benim, teşekkürler.
Hani biz vallahi bak bu bir övgü değil hocam, yemin ediyorum.
İnşallah hepinize. Senin, senin inancınla oluyor. Ben enerjini yayarım, pozitifi yayarım ama inanan kimse, algılayan kimse o şifalanır. Algılamak şart. Burada önemli olan inanç ve algılamak.
Yani hocam zaten biz yani sizin ilminizde yürüdüğümüz için hani bizim sağa sola sapmak gibi bir lüksümüz yok. Biz aynı yol.
Evet.
Dümdüz yolumuzda devamız. Bizim sağa sola gitmek gibi bir şeyimiz yok. Yani olamaz, olmasın da zaten. Ama muhteşem bir ilim mi?
Amin.
Evet. Hani insanlar bunu yavaş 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 algılar. Artık hani derse çok çalışan çocuklar olur da level atlamak ister ya.
Evet.
Ben kendimi öyle yani tarif edeyim. Bende de böyle bir gariplik var. Bilmiyorum, ben de anlamadım bunu. Ama içimde kıpır kıpır olan bir şey var.
Şükürler olsun.
Şimdi e, danışanlarımın daha çok çoğalması için ben daha ne yapabilirim? Bir sürü çalışmam vardı hocam.
Evet. Onun sana özel mühürle çalışma vereceğim.
Mühürler... Tamam hocam.
Kapı önünde bir çalışma yapacağım.
Tamam.
Kapılar açılsın sana, tamam mı? Hatırlat onu bana.
Tamam, tamam hocam. Zaten benim bu şeyim ol, olduğu an hocam ben işimi bırakmak istiyorum.
Tamam canım.
İşimi aslında çok seviyorum da hocam.
Olsun, olsun. Profesyonel artık insanlara şifa yaptığın zaman e, işine gerek yok.
Evet.
Zaman ve enerji sarfıdır orası.
Aynen. Aynen, aynen.
Hı hı.
Sadece yani ben buna ayırmak istiyorum zamanımı.
Evet, evet. Onun için.
Bunu da çok seviyorum çünkü. Çok seviyorum.
Evet, evet. Daha da güzel yerlere geleceğim.
O yüzden hocam ne kadar inşallah ben çok inanıyorum. Benim sizin bana söylemiş olduğunuz bir şey var şu anda, onu takip ediyorum hocam.
Evet, evet.
Sizin bana söylemiş olduğunuz bir cümle var. O gerçekleştiği an size böyle resim resim atacağım. Resim resim.
İnşallah, inşallah, inşallah Allah'ın izniyle.
Resim. Hocam bir şey daha sorabilir miyim? Ben şimdi oğluma, bu Almanya'daki oğluma mühür çalışması yapabilirim değil mi?
Buyur.
Hani siz deftere mühürlüyorsunuz ya.
Evet, yapabilirsin. Evet, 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 yapabilirsin.
Hani onun adına niyetini yazıp mühürleyebilirim.
Evet, evet. Mühürle, onun da işleri rast gitsin. Bir de koruma altına alabilirsin mühürünü. Mühür dediğin el yazma olmadan direkt çalışmaya girmek demektir. Mühür demek çok büyük bir enerjini elde etmek demektir. Elindeki mühür fark etmez. Ne olursa olsun, nasıl bir boyutta olursa olsun, benden gelen bir mühürse siz bu mühürle elinizle yazmak yerine direkt bununla yazı yazmış gibi mühürleyebilirsiniz. Bunu kumaş üzerinde yapabilirsiniz, giysi üzerinde yapabilirsiniz, kağıt üzerinde, deri üzerinde fark etmez. Yeter ki bu sizin niyetiniz yazılı ve mühüre yazılan e, ayet, tılsım, çalışma neyse o işinizi mühürleyecek, gerçekleştirecek. Çünkü üzerinde hüddam var. O hüddam sizin isteğiniz neyse onu tamamen netleştirecek, gerçekleştirecek.
Evet.
Evet hocam, ben ona inanarak çünkü çok şey yaptım.
Evet.
Ee, şu dolunay çıkmasını bekliyorum. Çıksın ki yeni bir aya girdiğimizde.
Yok, dolunayda da negatifleri yok etme, mühürleme grupta çalışmalar vereceğim. Hatırlatın bana.
Tamam hocam. Tamam hocam.
Tamam canım.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Allah'ım her işini rast getirsin hocam.
Amin cümlemizin. Cümle.
Hep yolunu düzeltsin. Yavruların hayrını gör.
Amin. İnşallah canım, inşallah.
Kendine iyi bak. Çok teşekkürler hocam.
Sen de canım, sen de sağ ol.
Hoşça kal.
Hoşça kal. Evet. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz disiplinli bir, çalışkan bir talebemiz, maşallah olsun. Bu şekilde disiplinli çalışabilirsiniz. Eğer kendinizde çalışma iktidarı görüyorsunuzsa, evet ben çalışırım, ben yaparım diyebiliyorsunuzsa, İnşallah ben de sizin arkanızda, önünüzde, yanınızda her daim var olacağım. Her daim size yardımcı olacağım. Allah'ın izniyle siz de o sıkıntılardan çıkacaksınız. Mühür olan arkadaşlar, Dolunay'da da çalışmalar veriyorum. Bunu grupta paylaşıyorum. Mühürü nasıl kullanacağınızı tek tek öğretiyorum. Çok fazla eğitim derslerimiz olduğu için karıştırmayın. Defterleriniz olsun, defterlerinize not edin ve bu mühürlerle çok güzel başarılar elde edeceksiniz. Söz veriyorum, bir sene, iki sene, beş sene ben ömrümü verdim bu ilime. Sizler de belirli bir zaman içinde mühürle iç içe çalışmayın. Artık bu mühürle para çekme mi, aşk ilişki mi, hastalıklar mı, hepsini yapabilirsin. Hatta şu an bu hastamıza mührünü bacaklarına, ağrıyan yerine, beline koyarak dua, çağrı yapmayı öğreteceğim. Evet evet, siz zannetmeyin ki bu mühür sadece danışanlar içindir. Hayır. Bunu kendiniz için de çok güzel hastalıklarınız için, has-, ağrıyan yerleriniz için kullanacaksınız. Bunun da ilmi vardır. Bunun da muhteşem enerjisi vardır. Mührü olan herkes dikkatli olsun. Grupta dersleri paylaşacağım. Ağrıyan yeriniz varsa, hastalığınız varsa hepsini çözeceğiz Allah'ın izniyle. Evet arkadaşlar, çok fazla burada kaldım. iki saatten fazla oldu mu? Çok yoruldum ve e, WhatsApp dolu dolu. WhatsApp'tan iletişime geçin, randevu oluşturun, konuşalım. Herkese randevulu şekilde bakacağım, yardımcı olacağım. Unutmayın ki arkadaşlar, yar ve yardımcı olan tek Allah'tır. Her şeye yardım eden O'dur. Ben sadece bir vesileyim. Onun izniyle hepinize yardımcı olacağım. Ondan medet umun, ondan yardım isteyin. Ben de elimden geldiği kadar, nefesim olduğu kadar sizlere yardımcı olacağım inşallah. Şimdilik yorumlarda isteklerinizi yazın. Neler istiyorsunuz, ne beklentidesiniz, hangi çalışmalara girelim, Ee, soru cevaplar bu şekilde devam edelim derseniz bundan sonra soru cevaplara bu şekilde yoğun şekilde aramalı şekilde cevap vereceğim. Bugün bolca burç yorumları yaptık. Ee, biraz niyet çalışmasına girdik. Şimdi de bekliyorum ki sizler yorumlarda bana yazasınız. Bundan sonra hangi çalışmaları daha çok istiyorsunuz? Bekliyorum yorumlarınızı arkadaşlar. Bekliyorum yorumlar.